Sağ ol kızım.
Afiyet olsun baba.
Hatice nerede? Odasında mı?
Evet baba.
İyi mi?
İyi iyi.
Sağ ol.
Fatma, şu Baytar Efendi'ye çok üzüldüm. Az daha tahtalı küvü boylaydı. <laughs> Yetişmeseydik.
İyileşir inşallah.
Korkma Fatma yenge. Sözümü dinler, dediklerimi yaparsa iyileşir muhakkak.
Torunu gelmiş değilsin. Nedir adı?
Alex.
Muallim kendisi.
Sen nereden biliyorsun kız?
Süt ineceğini baytara götürdüm ya. Ondan.
Fatma, yarın bir çorba kaynat da götür onlara. Komşunuzdur, sevaptır.
Doğru değilsin kocacığım. Mübarek Ramazan'da değil mi? Komşu kardeşten yakın.
Heh. Gelin bakalım, gelin. Oturun dizimin dibine. Gelin bakalım. Heh.
Baba bize masal anlatsana.
Masal mı? Anlatam. Size pireyle devenin masalını anlatacağım. Bir varmış, bir...
Bilirsek biliriz.
Bilir misiniz? Ha, öyleyse size dedenizi anlatam.
Dedemi mi? Anlat baba anlat.
Anlatacağım. Beni iyi dinleyin kızçelerim. Bizim sülalemiz 7 düveldir sütçüymüş. Ben, benim babam, babamın babası, babamın babasının babası, babamın babasının babasının babası kaç yaptı? Neyse, <laughs> de böyle işte. Şimdi bu Mustafa Ramiz dedem benim gibi boylu poslu, yakışıklı, benim gibi, dağ gibi benim gibiymiş. <laughs> Evet. Hem sonra bu Mustafa Ramiz dedem çok zenginmiş. Öyle böyle değil. Bir değil, iki değil, 100 ineği varmış.
Oha!
Ne demek o be? Yalan mı söylerim? 100 tane ineği varmış işte. Bir gün kasabaya bir çengi kız çıka gelmiş. Adı Filarati. Benim Mustafa Ramiz dedem gönül koymuş ona. Ne derler be? Gönülden gönüle yol var derler. Bir güzel ki iki kere bakamazsın kıza. Sonra gel zaman git zaman benim bu Mustafa Ramiz dedem her ay bir inek satarmış Filarati uğruna. Bak sen. Satmış satmış, sata sata bitirmiş inekleri. Ama niçin satarmış?
Filaretti'de sürme yüzler, okka burun, kiraz dudaklar, göğüsler ayva. Ele bir kalçaları varmış, bir kalçaları varmış. Yürürken bir aşağı, bir yukarı, bir aşağı, bir yukarı. Bir aşağı, bir yukarı koy.
Masal burada bitmiştir. He haydi sapıtmışsın sen iyice. <laughs> Allah Allah.
Masal bitti.
Bitti.
Bir fırtına tuttu bizi, deryaya kardı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı. Mapushanede yata yata yanlarım çürüdü. Pencereden baka baka yarim ela gözler süzüldü. Pencereden baka baka yarim ela gözler süzüldü.
Güzel kızım, sen ne edersin burada tek başına?
İyiyim ben böyle baba.
Anlat bakalım bana şu işin aslını. Ben seni Cabbar Efendi ile evlendirecektim. Sen bana ömür boyu mutsuz olurum dedin. Demedin mi?
Dedim.
Ben Hasan'ı severim dedin. Beni Hasan'la evlendir dedin. Demedin mi?
Dedim.
Ben de düşündüm, taşındım. Güzel kızım ömür boyu mutsuz olacak yine. Evlensin dedim sevdiğinle.
Sevmeyeyim ben onu baba. Hiç istemeyeyim. Sen haklısın. Ona gidecek ama kasaba giderim. Daha iyi.
Hasan.
Lan!
Ha, benim de.
Bileyim kim olduğunu kasap Cabbar. Söyle ne istiyorsun?
Önce bir sakin ol. İsterim aramızdaki meseleyi bağlama tatlıya.
Öyle mi?
He.
Nasıl olacak bu iş?
Şimdi sen Hatice'yi seversin.
Seveyim elbet.
Ha. Başka ne seversin?
Ne diyorsun be, açık açık söyle.
Şimdi ben derim alayım sana dikiş makinesi, vereyim para istediğin kadar. Lakin aradan çekil.
Ha sen değilsin ki bana şimdi Hatice'den vazgeçmem için bana para teklif ediyorsun.
Herkesin iyiliği için bir Hasan'ım. Şimdi bir düşün. Burada Sütçü Ramiz'in kızı Hatice. Öteki tarafta asrın mucizesi dikiş makinesi. Seç bakayım.
Seçeyim.
Seç.
Düşüneyim.
Düşün.
Seçtim.
Nedir?
Süleyman bak.
Süre.
Seni bogmayı seçtim.
Ne yapıyorsun be çocuğu, bırak.
Seni...
Boğulayım.
Bogul!
Yetişin aradan boğular.
Yetişin Cabbar'ı bogayım!
Manyak herif, bırak beni hayvan herif. Demek güzellikten anlamayısın.
Bak hala da konuşuyor. Yok mu lan taş? Taş yok. Gel buraya kaçma.
Görüşeceğiz.
Gel buraya.
Görüşeceğiz.
Yok Hatice'm yok. Senin mutluluğun için aşkımızı feda edeydim ama... bu şerefsize yar etmeyeceğim seni. Etmeyeceğim.